Neden erkeğe koca, kadına karı denir bilir misiniz? Değerli dostlar, eski insanlar neden eşim olma, karım ol dediklerini bilenlerimiz var mıdır bilmem. Ama eşim değil, karım ol nereden geliyor? Okuyalım hep beraber öğrenelim. Ayakkabının, terliğin, arabaya koşulan atların eşi olur. İnsanın eşi olmaz. Belki bir ömür eşlik ediyor diye sevgiliye eş deniyor olabilir. Oysa koca denmeli. Çünkü koca bilge demektir, yüce demektir. Koca demek dağ demektir. Dağ ne kadar yüce olursa olsun üstünde kar olmayan dağ eksik demektir. Dağların yücesine kar yağar diye kadına da kocanın karı demişler. Yani adam yüce bir dağ olmalı, kadın da kar gibi pak ve masum örtmeli, bir ömür boyu süsü olmalı o yüce dağın. Yani bir erkek bir hanıma evlenme isteğini ilettiğinde ona ben koca bir dağım, sen de karım ol diyerek ona baş tacım ol demek istiyor. Ne güzel değil mi? Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.